Kankilerim selamünaleyküm. GEBLO İle AYŞO kanalına hoş geldiniz. Safa getirdiniz efendim. Bugün çok korkunç bir haritayla karşınızdayız arkadaşlar.
Kanka benim şarj aletini gördün mü?
Büyük bir bina düşünün. Bu binanın içerisi zombiler tarafından kapatılmış. Biz de bu zombileri alt edip geçip o binadan kurtulmaya çalışacağız. Aşkım ne düşünüyorsun?
Aşkım aşkım hiçbir şey düşünemiyorum. Çünkü bu parkuru oynamak istemiyorum. Çünkü çok korkuyorum.
Ya rahat ol be gülüm ya arkadaşlar. Şu yine zombi filmleri, korku filmleri kesinlikle izleyemez.
Korkmadan yaşayanlar bir gün ölür, korkanlar her gün ölür.
Hiç de haz etmez. Ben ne kadar onu izleyelim desem de maalesef ki izleyemiyoruz korku filmi.
İzle dedim bak. Bak şuna.
Ama en azından korku oyunu oynatabiliyorum aşkıma.
Niye bunu söyledin peki herkese?
<laughs> Ne olacak ya, bilsinler yabancı diller.
<laughs>
Aşkım şimdi ambiyansla uyumlu bir korkunç kıyafet giyer misin? Benim gibi mesela.
Sen çok korkunç olmuşsun. O kadar korkunçsun ki kaçacağım buradan. Hiç korkunç değilsin sen. Şimdi gör bak.
Nasıl değilim lan?
Nasılım?
Bir dakika reis, ben de korkunç olayım ya, sen bana güldüğüne göre. Ha şunu giyeyim. Aa, bu nasıl oldu reis? Oy sen tam zombi oldun ha.
<laughs>
Ben korktum bu arada harbiden. Bu nasıl tip lan böyle?
Ben böyleyim artık.
Neyse arkadaşlar biz lafı fazla uzatmayalım. Parkuru sizler de merak ediyorsunuz. Ama şu an videoyu durdurup like atan, kanala abone olan ve bildirimleri açanlar adamın dibidir. Bu aralar bir düşüşümüz var kankiler. Ama her düşüşümüz olduğu gibi bir de yükselişimiz oluyor. Kankilerimiz arkamızda biliyoruz. Haydi şu like'a abone ol tuşuna bir basalım ya kankiler. Hadi be. Aramızda olmayan arkadaşlar varsa sizi de şöyle alalım. Geçin abi, abone ol butonu orada. Gelin ailemize katılın kardeşim. Hepiniz gelin.
O zaman aşkım aşkım yeni katılan ailemize, arkadaşları da yanımıza alıp bu moda girmemiz yok mu şu an?
Haydi bismillah, o zaman arkanıza yaslanın kankiler. Çayınızı bisküvinizi alın. Hem gerileceğiz hem eğleneceğiz. Haydi videomuza geçelim. Aşkım gelenlere bak, gelenlere gülüm.
Aşkım ben çok korkuyorum. Ben denize atlayıp kaçayım mı?
Atlama atlama arkadaşlar. Bu arada elimizde yeni bir silah var. Su mu atıyor ne yapıyor bilmiyorum ama.
Ay kaldım burada.
Gülüm <laughs> gel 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 benle gel.
Ka
Bir dakika, yeni başladı mod bu arada. Lan gülüm çık, öldük öldük, bu sefer gerçekten öldük.
Ulan.
Kaç gülüm, gel gel gel.
Öldürsün. Bu öldürmüyor. Bu tabancası öldürmüyor. Çık lan.
Tamam pompalıyı çek, pompalıyı çek, pompalıyı çek.
Pompalı. Pompalıyı çekeceğim dur.
Tamam ben vurdum hepsini. Devam et aşkım. Oğlum.
Nereye vurdun? Arkamızdalar ya.
Havaya baksana bir havaya.
Oha.
Aşkım en tepeye tırmanmamız lazım ve her taraf zombi kaynıyor.
Tamam.
Abi şu silah ne işe yarıyor ya?
Lan. Buraya gel. Buraya gel.
Oo gülüm. Çık çık çık, direkt tırman, direkt tırman. Tırman, ben koruyorum seni.
Kor beni koru. Beni koru. Çık önümden çık.
Tamam reis tamam.
Önümden çık. Önümden çıkar mısın? Allah.
Oha ne oluyor oğlum? Aşkım şuraya bak.
Biz neredeyiz? Ben baga girdim.
Aşkım vursana adamları. Ben de baka girdim.
Baga girdim. Tamam çıktım.
Sen çıktın şu anda, ben baka girdim. Gülüm beni koruman lazım.
Vur, ateş et.
Gülüm koruman lazım.
Ateş et.
Ateş edemiyorum, beni koru.
Koruyorum, koruyorum, koruyorum. <laughs> Ay, kaldım burada, kaldım burada, kaldım burada, kaldım.
Ah çıktım, ben de çıktım.
Geri gel, geri gel reis, yanıma gel.
Ne yapacağız?
Yanıma gel.
Biz kal biz yandık, biz bittik, bittik, bittik.
Ya niye bitelim, niye bitelim? Korkma ya reis, bir korkma. Sakin ol.
Biz buradan geçemeyiz. Aha, molotofla yakalım onları.
Kapı açılıyor. Kapı açılıyor, kapı açılıyor. Geri gel, geri gel, geri kendini de yakacaksın ya.
Yanıyorum. Anam aşağı düştüm. Bildiğin camdan ben nereden düştüm? Dur geliyorum.
Ama senin en alttan tekrar çıkman gerekecek. Ben de yandım şu anda.
Hayır hayır, en alttan çıkmıyor. İkinci pencereden girdim. Korkudan.
Arkadaşlar harbi diyorum size, zor yani ha, kolay değil. Öyle bakıldığı zaman kolay gözüküyor ama.
Bu su tabancası hiçbir işe yaramıyor ha.
Vallahi ya keşke güzel bir şey olsaydı bu. Gülüm gel benimle, ben korkuyorum lan buradan geçmeye.
Zombiler nerede?
Oo geldi. Burada. Oo, gülüm çok kalabalıklar. Ben bir bomba atacağım buraya.
Vur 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 vur.
Bekle bekle bekle, sakin ol. Bir bomba attım. Gel aşkım bir geri çekil. Geri çekil reis.
Mermiyi dolduruyorum.
Abi bu nasıl mod lan böyle, adam harbi yapmış ha.
Geliyorlar. Biz yandık.
Arkada şöyle bir gerilim müziği, aksiyon müziği.
Kapat şunu Muhittin abi.
Aşkım.
Ya öldürsene sen, hiç öldürmüyorsun.
Ya öldürüyorum, nasıl öldürmüyorum? Aha. Su tabancası da hasar mı veriyor lan?
Veriyor. Ben su tabancasıyla hasar vereyim.
Az geri çekil. Gel gel gel, az geri çekil.
Biz öldük. Biz öldük. Bomba atman lazım oraya. Çık oraya, bomba atayım bir tane.
Yok kalmadı. Bombam bomba hiçbir şey kalmadı. Buraya atma.
Ben, bende var. Bende var, çık.
Atma buraya. Şimdi atma, şimdi atma. Aşkım.
Attım bile.
Ya şimdi neden atıyorsun?
Attım bile. Kaç oradan.
Lan zaten bitmiş zombiler alıyoruz.
Kaç oradan.
Biz yandık ki.
Tamam, öldüler. Bak sayemde.
Oğlum biz sağladık zaten bunu.
Çok iyiyiz ya. Çok iyiyiz. Ne yapacağız şimdi?
Gülüm hiç bilmiyorum ama sanıyorsam şuradan tırmanacağız. Arkadaşlar buraya kadar ben de gelmedim. Sadece etrafı keşfetmeye çalışıyoruz.
Nasıl?
Aşkım gel.
Düşme. Tut beni.
Düşmedim, sıkıntı yok. Aferin.
Ay ay hayır ya hayır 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 ya hayır.
<laughs> Ya ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Tutunmuştum be reis ya. Bu arada biz şuradaki kırmızıya ulaşıp C dördü etkili hale getirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şu an etkisiz bir halde. Ben geçtim bu arada, dördü aldım.
Ben geçtim asıl bak.
Sen de mi geçtin?
Bak çatıdayım bak.
Ee, sen beşi aldın, ben dördü aldım. Bir dakika şu beşi de alayım ben. Tamam. E aşkım buradan nereye?
Altı burada. Altı burada, gel gel gel. Girdim.
Abi çok değişik lan.
Oo, yemekhaneye geldik, gel.
Aa kız kulesinin içindeyiz aşkım. Ne yemekhanesi?
Nasıl? Yedi bu.
yediyi de aldık. Oyun bitti.
Nasıl? Burada bitiyor mu?
Demek ki zombilerden böyle kurtuluyormuşuz arkadaşlar. Tabii ki bu kadar biter mi aşkım? Seni ikinci korkunç zombi parkuruna sokuyorum. Hazır mısın?
Değilim. Hazır değilim.
No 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 no. Wait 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 wait.
Ama bu o kadar da korkunç değilmiş be reis.
Ama bence korkunçtu da biz öldürdük. Bomba atmasaydım orada.
<laughs> Hadi be oradan ya.
<laughs>
Hadi kankiler ikinci zombili parkurumuza geçelim. Aşkım aşkım ikinci zombi haritamız burası. Ne yapacağız biliyor musun burada?
Ne yapacağız aşkım aşkım?
Kapıları kırıp tek tek bütün zombileri öldürüp bombayı imha edip helikoptere ulaşmaya çalışacağız.
Kim dedi onu?
<laughs> Ben diyorum, sallıyorum arkadaşlar şu anda. Bir de bu harita arkadaşlar dört kişi açılıyordu.
Sallıyorsun. <laughs>
Biz de İsmail abi ve Samet'i soktuk. Samet oyundan çıktı. Yani dört kişi geçilebilecek bir parkuru biz Ayşe yengenizde iki kişi geçmeye çalışacağız.
Biz ikimiz tek
Bakalım bizi neler bekleyecek aşkım. Ya Allah bismillah gidelim.
İmkansız bu arada, İsmail abiyi yanımıza götürelim de.
Oy karşıya bak. Öp saldırmıyor bunlar.
Mermileri düzgün kullanman lazım.
Tamam bunlar sa- A saldırmaya başladılar. O arkandan geldi.
Arkadan da geliyor.
Tamam sıkıntı yok. Gülüm benim mermim bitti bile.
Biz ne yapacağız? otuz beş mermi. Bıçakla dalman lazım.
Benim de yirmi iki mermim var. Keserim ulan.
Öldürebildiğimi öldürdüm. Son on.
Hepinizi keserim ulan. Benim de az mermim kaldı. Dur.
Bitti.
Bunu al.
Mermim bitti.
Tamam tamam. Kes aşkım o zaman onları. Ağzınızı yüzünüzü keserim. Sizden döner yaparım oğlum ben. Aşkım.
Gel buradan. Zombiler bitti herhalde. Tamam. Kır kapıyı hayatım.
Tamam.
Dur canım fulleyim. Kırma kırma kırma.
Oy bir tane geldi. Enerji içeceği buldum. A K M mi?
Oha oha.
Tamam tamam aşkım.
Çok fena artıyorlar.
Bu tarafa gel. Benim olduğum tarafa gel.
Bir saniye.
Gel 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 gel. Hepsini indirdim. Hepsini indirdim.
Geçemiyorum dur. Aha Scarlet verdi. Almam lazım onu.
Aşkım gel sonra botların lootundan mermi al.
Öldüm hepsi.
Öldü öldü öldü. Sıkıntı yok. Bak U M P çıktı.
U M P mermisi veriyor.
Tamam ben aldım bile U M P'yi.
Ses var. Aa lan.
Oha! Gülüm gülüm sıksana.
Tamam sıkıntı yok.
Bu arada bende sis var.
Bunu, bunu al bunu al.
Senin özel yeteneğin ne?
Uçma.
Uçma mı? Uçma ne işe yarayacak burada aşkım?
Ben ne bileyim bana vermiş oyun.
O ne? Botla alaka? Gülüm of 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 loot'a bak. Loot'unu yap. O.
Drop. Oha.
O. Oğlum bu nereden çıktı?
Oha.
Beni de aldın.
Ya öldüm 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 öldüm.
Oğlum bottan bir ve ikiyi çekti.
Drop'u açınca bot çıktı içinden.
Bir de sağlam bot ya arkadaşlar. İçeriye bir bomba gider ya da molotof.
Attık.
Gülüm atalım şöyle. Ama bak bu zombiye vurmadan bomba molotof atıyorsun ya.
Tamam tamam sıkıntı yok. Yanmıyorlar.
Nasıl yanmıyorlar lan?
Yanıyorsun Fuat abi.
Şunu kafasına yese.
Bunlar yanmıyor.
La zaten ölmüş zombiyi biz öldürmeye çalışıyoruz baksana.
Yanarak geliyor, yanarak geliyor.
<laughs>
Abi yavrum biz buradan çıkamayacağız.
Abi U M P daha iyi. M dördü bırakıyorum, U M P'yi alıyorum yine. Aşkım M dört alacaksan mermi atarım, yüz tane attım.
Almayacağım. Ama mermisini alırım.
Şunu da at, şunu da. Bot geldi, bot geldi.
Bot geldi.
Bu arada bot bunların boss'u gibi he. Daha güçlü bot bunlardan.
Biz yandık. Biz buradan kurtulamayacağız. Ben strese girdim bak.
Aşkım niye strese giriyorsun? Çıktık bile bir şey kalmadı ya.
Mermi al, mermi al. Nasıl çıktın?
Bir dakika ya. Oyun ne diyor?
Biri ne?
Ner- Nereden vurdu seni? Göremiyorum. Bir lan.
Burada burada arkanda arkanda.
Ölürsek baştan başlarız. Karşı taraf finish diyor. Finish'e mi gideceğiz yoksa sol taraftan kapıyı mı kıracağız?
Bilmiyorum ki.
Ee kapıyı kırdım. Abi hayır. Abi nerede bu bot? Abi bot içeride. Gülüm bunu yakmam lazım ya da havaya uçurtmam lazım. Şöyle atacağım bombayı.
Hangi içeride?
Bu ne lan böyle? Abi helikopter.
Bak bana sıkıyor bir yerden.
Beni niye yakıyorsun? Bak beni sıkıştırdın burada. O loot geldi.
Ama herhalde yaktım onu.
Aa çıkış buradan değil o zaman. Devam ediyoruz gülüm. Oo reis loot yapsın.
Ben lootlanayım.
Ben etrafa bakayım.
Ne güzel İstanbul be.
Gerçekten bizim hayatımız bir zombi filmi olsa, biz de başrolde olsak arkadaşlar.
Aşkım gel gel. Lan! Öldüm ben öldüm.
Biz ikinci günde... Ay! Ben de öldüm. Gülüm canıma bak.
Nerede?
Bilmiyorum, görmedim.
Duvar duvar
Tamam ne bağırıyorsun? Ne ba Aha sen öldün.
Şaka mısın? Ben o yollara nasıl geleceğim tek başıma?
Bir daha doğabiliyor musun? Doğamıyorsun.
Doğuyorum, doğuyorum.
Uçucu aha. Allah cezanı vermesin canım bir.
Ölme.
Abi ne oluyor? Kit mi basıyor? Bu niye yavaşladı?
Bak bu arkadaki bot kim ya?
Ben öldüm. O yine ölmedim. Çok güzel kurtardım.
Geldim. Yanındayım, canını bas.
Gülüm gel yanıma.
Arkadan biri sıkıyor.
Şunu at. Şu pratik yardım ilk kit. Şunları alsın. Niye kapıyı kırdın? Niye? Niye? Ola ben kırmasını bilmiyor muyum?
Sis at, sis at.
<laughs> Tamam.
Sis at. Sis at.
La botlar sisten görüyor. Sakin ol. Gel aşkım benimle.
Hayır, canımız fullensin diye şu mavi sis kullansana sen.
Bu bitti. Ben öldüm mü? Ölmedim. Aşkım pratik sağlık çantası basıyorum. Kit basıyorum.
Bas bas bas.
Aa burada bomba var herhalde.
Bomba bende var ki.
Oha çok fena hasar verdi. Aşkım ben bayıldım. Sen niye bayılıyorsun? Aşkım bak yine geldik bu sefer bunların hiçbir... Aha beni vuran buydu. Bunu da aldım.
Mavi sis atar mısın?
Aşkım mavi sis yok ki, süresi kalmamış daha. Yat yere yat yere reis. Bombam bombam. Lan ne oluyor, arkamızdan mı biri geldi?
Çok yedi.
Gülüm ne yapıyorsun ya?
Karşıda biri var, çok yedi ama.
Oy bombalara bak, gel gel gel. E yok gözükmüyor ki, gelme sakın gelme.
Nerede? Nerede?
Gözükmüyor duvarın içinde.
Beni bulamazsın gülüm. Ben aslında yok.
Molotof attım oraya.
Aşkım buraya gel ama şu yeşilin içine girme. Gelme. Ya gel de buna girme. Aşkım.
Bu duvarın içinde saklanmışlar bir de ya.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? üç deyince koşuyoruz. Bekle sis mis her şey at.
Tamam. Yok ki sisim.
üç, iki, bir.
Nerede?
Kapı burada. Girdim içeri, gözükmüyoruz, gel. Gel aşkım.
Sis aldım bir tane. Daha da bir şey yoktur herhalde.
Arkadaşlar.
Ne? Ne? Kaç kaç kaç, geri kaç.
Ne lan bu harbiden? Bak içeriği var ya full bomba yağmuruna tutacağım.
Geri kaç.
Ben öldüm. Öldüm. Gel gel çık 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 çık. Reis beni çekecek.
Çık, oraya bomba attım.
Beni tut beni tut.
Tamam gel.
Arkamızdaki M iki yüz kırk dokuzu gelirse yandık.
Bomban yok mu bomban?
Aşkım gir içeri. Gir gir gir. Aa canı az. Şurada birini vurdum. Tamam gelme gelme.
Ben ben gelemem.
Beni çekmesin. Ne olur çekmesin. Tut beni aşkım.
Sis attım ben oraya. Sisle geç, sisle geçeceğiz, tamam mı?
Tamam. Şunu ben bir şuraya atayım. Gel gülüm benimle. Çok az kaldı ya, rahat ol. Önümüze bir cover alalım. Bak bu gitti.
Bak şurada köşede var, köşede var.
Ben de öldüm. Ben de öldüm ama.
Ama ben de öldüm, ne yapabilirim?
Ama senin arkada savunma yapman lazımdı aşkım benim. Kalsaydın ya arkada.
Aşkım arkandaydım.
Aşkım dal bu sefer bunların hepsini elek gibi eziyoruz. Çok sinirlendim. Bunu da aldım.
Zannetmiyorum ama.
Temizledim temizledim, hiçbir şey kalmadı. Hayır. Kalmış. Çekecek beni. Çekti mi? Yapma ya.
Aa, yapacak hiçbir şey yok.
Aşkım. Abi şaka gibi ya, şaka gibi ya. Nereden çıktı oğlum onlar ya? Gülüm ne alemdesin? Temizledin mi oraya?
Tabii tabii.
Gel benimle şimdi aşkım.
Sis attım oraya. İki bomba attım bir de.
Tamam dikkatli giriyoruz. Operasyonun ismi botçukları temizleme operasyonu. İki tane daha gitti. Şurada bir tane var.
Tamam.
Abi botları öleceğim.
Ben burada bekleyeceğim.
Aklımın ucundan geçmezdi. Benim lootum mu? O, o, yok lan bu botun lootu. Benim lootuma bak ya şuraya baksanıza.
Yok yok, asla senin lootun şu taraftaydı bir kere. Atma, buradaydı.
Ayıp be. Ayıp be. Hain domdom yazıyor işte burada. Aa, bu saatli bombayı buldum.
Bitti mi bu arada?
E ne olacak bu saatli bomba?
Burayı patlatacağız. Ne olacak?
elli metre. Ha finish diyor. E burası mı açılacak? Ben anlamadım ki ya. Aa dur.
Evet, bombayı buraya kuracaksın.
Oğlum müthiş yapmış lan o zaman parkuru.
Biri sıkıyor, V S S'li sıkıyor. V S S'liyi de bilerek buraya koymuş o zaman.
Bir saniye aşkım, şu bombayı ben bir kurayım panik yapmadan.
Ben seni bir sislemem lazım.
Kaç saniye patlayacak?
Bilmiyorum, sen kaç oradan.
Ses gelmeye başladı. Oo arkana bak gülüm. Gülüm gülüm.
Ne oluyor? Bu ne?
Yandık kime yandık. Öbür taraftan geliyor mu?
Tamam, sıkıntı yok.
Yok. Tam bunlar da gitti.
Sıkıntı yok. Bunlar nereden çıktı bir anda? Lan o zombiler nereden çıktı?
Bak V S S'li. Seni harbiden döverim. Oğlum sen deli misin lan? Bir yaklaşayım bakayım.
Sen kuramadın onu. Gidiyorum ben kurmaya.
Aa patlayacak şimdi, patlayacak. Geri geri geri.
Kaç kaç kaç.
Hızlanmaya başladı vallahi. Duyuyorsun değil mi? Ses hızlandı. Aha.
Patladı. Gel.
Elektrikler de geldi. Süper. Ya şu, şu deliği de bir vursaydım V S S diye on numara olacaktı da.
Gel hayatım. Koş koş koş. Ya vurulacaksın şimdi ona, gel.
Arkadaşlar helikoptere biniyor muyuz?
Oo.
Helikopter nerede? Ulan ben de sandım helikopter inecek de bizi alacak ha. Abi geldik bitirdik parkuru ama arkadaşlar bitmiyor. Ne alaka, bug'a mı girdi acaba? Bak V S S'de hala ateş ediyor aşağıdan.
Bu ne?
Hiç anlamadım. Helikopter gelene kadar bunlarla mı savaşıyor? Ama helikopter gelmez ki ya. Arkadaşlar bitirdik biz parkuru, ben size diyeyim.
Bence de bitirdik. Bunlar ne alaka?
Tamam gel gel. Helikopter pistinin orada bitirelim aşkım.
Dur, son botu da vuruyorum.
Son bir defa kankiler, bu iki zombi parkurunu beğendiyseniz bence beğenmişsinizdir. Çünkü çok eğlenceliydi, aksiyonlu ve gerilim dolu parkurlardı. Ne yapsınlar aşkım aşkım?
Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın kankiler.
O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere.